Sayın seyirciler, Adalet Bakanı Sadullah Ergin 4. Yargı paketi ile ilgili ifade özgürlüğü eylem planı hazırlığı içinde olduklarını söyledi. İstanbul'da soruları yanıtlayan Ergin, Sivas davası ile ilgili gelişmeleri de değerlendirdi. Ergin, zaman aşımından dolayı dava düştü ifadesi yanlıştır diye konuştu.
İstanbul'da gerçekleştirilen Reform İzleme Grubu toplantısına katılan Adalet Bakanı Sadullah Ergin toplantı sonrası soruları yanıtladı. Ergin 4. Yargı paketi ile ilgili ifade özgürlüğü eylem planı hazırlığı içindeyiz dedi.
15-17 Kasım tarihlerinde bildiğiniz gibi Ankara'da Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin Türkiye aleyhine verdiği ihlal kararlarının masaya yatırıldığı bir 3 günlük çalıştayımız oldu. Bu konuda Türkiye aleyhine ifade özgürlüğünün kısıtlandığına dair verilen ihlal kararları da baz alınmak suretiyle iyi uygulama örneklerinden de istifade ederek bir ifade özgürlüğü eylem planı hazırlığı var.
Sivas davasına ilişkin soruları da yanıtlayan Ergin zaman aşımından dolayı dava düştü ifadesi yanlıştır dedi.
Sivas davası düşmedi. Sivas olaylarına dönük yargılamalarda ana dava biteli çok oldu. Son duruşmada 5 kişiyle ilgili bir zaman aşımı kararı verildi. Devam eden kısmı var 3 sanık için. Aranmakta olan sanıklar var. Bu açıdan sorunuza girişte Sivas davası zaman aşımından dolayı düştü ifadesinin doğru olmadığını ifade ediyorum, altını çiziyorum. Sivas davasında ana dava sona ermiştir. Fer'i faillerle ilgili yargılamalar devam etmektedir. 79 kişi ve önemli bir kısmı da ağırlaştırılmış müebbet ağır hapse mahkum olmuştur. Bununla beraber zaman aşımı kavramını sorgulamamız gerekiyor. Türk yargı sisteminin öteden beri temel sorunlarından bir tanesi zaman aşımı.
Ergin 28 Şubat darbesi ile ilgili savcılığın başlattığı soruşturmaya yönelikse süreci hep birlikte izleyip göreceğiz şeklinde konuştu.
Bir takım görevlilerin ifadeye çağrıldığı ve ifadelerin alındığı yönünde haberler oldu. Sizin gibi biz de takip ediyoruz. Savcılığın soruşturması şu aşamada bizlere açık değil. Bunun yansımasıyla beraber haberdar olacağız ama bir çalışma olduğu anlaşılıyor. Hangi süreçte ne şekilde gelişir beraberce izleyeceğiz.